Tamam mı? Mega açacağız. Siz beni tanıyorsunuz zaten. Hadi like'ınızı, aboneliğinizi alırım ha. Hadi. Tablete bir şeyler oldu. Sıçtımın cinsiz tabletine. Düzelsene. Açılacağım mı artık? Allah Allah. Sıçtım ne cinsizi. Tablet kasanı senin başka işin yok zaten. Amına kodum eli terlemesene bir. Oğlum niye bu kadar kasıyorsun? Tablet sıçarım cinsine. Geçirmek değil. Belki de bir roket yapmak, mumyalarla geçmek, Eyfel Kulesi'ne çıkmak, bir şeyler keşfetmek veya maymunu yıkamak, Frankenstein'la konuşmak, kuşları izlemek, palete boyatmak, kız kardeşimi kızdırmak. İşte gördüğün gibi birçok şey yapabilirim. Zamanı nasıl geçirmekti? Belki de bir roket yapmak, çıkmak. Ebinki öleceğim. Ay, mal mal oynuyorum şu an. Rico, Rico tüküreceğim senin ağzına ya. Bize 8 kupa lazım. Tüküreyim senin ağzına ya. Tekrar maç attıracak bana. Arkadaşlar 999'da kaldı. Lanet olsun. Tükürdümün parmağı.
Kapıyı kapat. Hani iyi ki bir kapıyı kapat dedik ya ne? Tüküreyim seni. Ve Mega'yı açıyoruz arkadaşlar. Ablam gelmiş süpürgeyi açmış. Tüküreceğim onun ağzına. Hadi bakalım. Dua edin bakayım. Dua edin. Bekliyorum. Like ve yorum. Abone de olun. Sizin için geliyor. Allah lütfen. 600. Ya 5 ne ya? Götümü sokayım ben 5'i ya. Sıçayım cinsine ya. Bak, bu oyun benim hakkımı vermiyor ya. 9000 kupayım anasını satayım. Efsanevim yok. Gizemlim bir tane var. O da boktan bir tane. Bizim kulüptekilere bak bir de. Alınsın satayım. Adam 1236 kupa. Sendisi var. Tabi biz kimiz ki? Biz... Al 3000 4000 kupa Crow. Öbürkü de 4000 kupa. 5000 kupa. 6000 kupa. 6000 6000 6000 6000 7000. Ben kaç binim? 9000. Benim var mı efsanem? Yok. Neden mal bu uygulama? Brawl Stars boş verin, yüklemeyin. Boş verin be. Sıfatsız uygulama budur. Bu kadar sıfatsız uygulama yoktur. Hadi bir el atalım. Rico nerede? Rico. Veya maymunu yıkamak. Ya da siz Brawl Stars yükleyebilirsiniz. Belki size efsane verir. İnşallah.
Kaç oğlum kaç. Sizi karısı yapacak. Şu sektirmeyi bir kere deneyeyim bak. Kaç. Öldüm. Ah, salak. Emzo, Emz. Emz'den uzaklaşılır mı? Dibinden dibinden vuracağım. Geri zekalı. Kupa kaybettik. 9000'den düştük. Mal ya. Bok bok oynayanlar geliyor bana. Dynamite. 2 kupa lazım. 2. Yapabiliriz. Yapabiliriz. Ha, babam sınıfı 3,5. Bahçelerde ment ment. Kutu kafalı Ercüment. Al yük. Hediye ettim size. Ben kırdım. Vermiyorum lan yükümü. Vermiyorum lan. Var mı? Şu elimizi bir öldürsem mi? Al sana bombayı. Al sana bombayı. Koca kafalı. Bak. Atarım koca şey kafana. Görürsün ebeninkini. Gelme. Gelme üstüme zalim dünya. Gelme. Gelme üstüme. Gelme. Gelme üstüme. İri. Üçüncü olmamız lazım. Üç tane buldum burada. Çaktırmayın, girin şu çimene. Oha! Ne oldu? Tekim diye bana saldırdınız değil mi? Değil mi? Ama ben tek de alırım oğlum sizi ya. Siz kimsiniz ya? Gelin bir daha gelin. Brock'cum şunu kafana yer misin? Oo, gitti tamam. Şöyle bir şey, şöyle bir şey. Aldım onu. Çıkamıyorum buradan.
Ben yendim. Arkadaşımın hiçbir katkısı olmadı. Gıcık ya. Bu arada kesin videoyu uzatmak için şey yapmıyorum. Ne kadar kalmış saat 11. Oho. Biliyorsunuz ki saat 11'de dükkan yeniliyor. Şunları alabiliyorum. Ama Brawl Pass alacağım için almıyorum. İstersem Koç Mike'ı da alıyorum. Maskot Daryl'da, Kral Yengeç Tiki de, Mega Böcek B'yi alamıyorum. 150 taşınısını zaten. Yuh. Dur. Görevlerden 200 geliyor. 448 oluyor. 448 468 oluyor. Aynen. Bakayım ne kadar kalmış. 18 gün sonra yenileniyor bu Brawl Pass. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bas. Aa. Görüşürüz.